Serdar abi, sizin bir yolculuğunuz vardı. Dördüncü Murad'ın o seferde takip ettiği Erzurum Şarkış'ta Narman, oralardan bir atlarla bir şeyler yaptınız. Biraz bahseder misiniz? Ne yaptınız siz orada? Ya, o ya iki... hangi yolu takip ettiniz? Şimdi tarih kitaplarında der ki 200 bin süvariyle o yolculuğu yaptı. Dördüncü Murat, revana sefere giderken ee, 1630'lu yıllar biliyorsunuz. Biz de dedik ki bir kısmını yapalım. Hı -hı. Dört arkadaş, Hı -hı. bütün e, yoldaki. ...güzergahlarda, menzillerde nasıl duracağımızı, iyaşelerimizi, ibadetlerimizi tertipleyelim. Bir yolculuk planladık, çıktık yola. Yolculuğumuzun altıncı gününde, 3.000-3.200 metre arasında rakamını değişen yüksekliklerde giderken... ...biz biraz geciktik, atlar da yoruldu ve hava kapandı bir anda, dolu yağdı. Sırtımız ıslandı, atlar ıslandı o terin üzerine, o sıcağın üzerine. Bize dedik ki, çadırda kalmayalım bu gece... Haritayı açtık aşağıda 11 kilometre mesafede bir köy var oraya gidelim Köyün ismi de haritada biraz silindiği için Murat Bağı Köyü diye okunuyor aslında ama oraya gideceğiz Biz yani, gece yarısı Şimdi oradan geliyor herhalde öyle mi? Evet şimdi onu da orada arı öğrendik kadar. zaten iyice ha. Biz o köye gece yarısı vardık Biz önce tabi Atlarla gidiyorsunuz Tabi atlarla gece. Atlardan da indik bazı yerlerde çünkü tehlikeli yerlerden geçiyoruz Atlar perişan halde Atı önce kim karşılar bizi köyde? Köpekler Böyle kalın tok sesi, uh, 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 uzaktan böyle baba yiğit baba yiğit köpekler önümüze çıktılar. Sonra bir genç çocuk çıktı, köpekleri durdurdu. Ondan sonra bir yaşlı amca hoş geldiniz oğlum dedi. Çıkmasaydı bir planınız var mıydı? Köpekler için karşı... mi? Evet evet. Yok köpek sadece köyden sizi uzak tutmaya çalışıyor, saldırma durumu yok. Köpek, çoban köpeğinin özelliği ha, ha, sürüyü korumak. Anladım. Yani Hı -hı. tehlikeli durumda haber veriyor. Orada ben insana saldıran, insan yiyen çoban köpeği varsa orada tutulmaz zaten o. Haa eyvallah. Orada yani. da yaşayan insan nihayet. Tabi, tabi. Şimdi o köyde tutmazlar onu zaten. İnsana sus, eğer köpek sustuysa ya da işte sardıysa o köpeği oradan yok ederler. Gönderirler. Neyse, soyu sopu bellidir yani diyeyim size. Biz gece orada misafir olduk. Ama tabi atlar elimizden alındı. Nereye gittiklerini, gittiklerini bile bilmiyoruz. Meğer ahırlara götürülmüş, soğutması için gezdirmişler. Sırtlarını kurutmuşlar, yemini vermişler, belli bir zaman sonra suyunu vermişler, mozik dedikleri o danaları ahırlardan çıkarıp atları yan yana silmişler tabii. Yani biliyorlar at bakmayı da biliyorlar, e, silmişler, temizlemişler, tımar etmişler güzelce de. Biz gece güzel yemekten sonra bir heyet odasında uyuttular bizi bir köy odasında, yün yataklarda yorganların içerisinde yan yana arkadaşlarla dizildik. Ya yani çok uzun zamandır o kadar güzel bir uyku öyle olmamıştı. Biz de üzülüyoruz doğada yatıyorlar diye meğer köylerde ah yataklar. Keyif, keyif Onlarla Yine <laughs> sohbet ede ede konuşa konuşa yolculukta olan bitenlerin muhakemesini yaparak uyuduk biz. Sabah kalktık el yüz temizlik memizlik sonra bir yerde bir sofra kuruldu böyle yuvarlak bir sofra sini diyelim size. Çok zengin bir sofra. Köy sofrası zaten. Her şeyin tabi olanı, doğal olanı var içerisinde. Yaşlı bir teyze geldi. Herkes kalktı, oturduk. Selam verdi. Aleyküm selam. Oturduk. Oğlum dedi nereden gelirsiniz, nereye gidiyorsunuz? <laughs> Şimdi o zamana kadar bize kimse sormadı. <laughs> Kimsin, nesin diye. Ninne dedik. Buradan gelip buraya gidiyoruz. Daha dedi oğul atlarınıza baktın. Daha öte gidemezsiniz. Geri dönün dedi orada. Niye ki ninne dedim. Oğul dedi zor garı düştü zor karı yağdı. Yani mahsulleri toplamak için güz vaktinde yukarıdan haber de var. Yani Mevsimden de aynı zamanda. O kar düştüğü vakit böyle rehavete kapılan insan biraz daha çalışsın diye gayret etsin diye uyarı dur aslında. Hmm, zor karı. Zor karı düştü bir hafta sonra da kış gelir ol dedi. Hele dedi atlarınıza baktım o atlarla daha öte gidemezsiniz onlar hırpalamışsınız dedi. <laughs> Teyze dedim peki adamlar nasıl gitmiş daha önce gidenler burada? Oğul dedi o bizim eski atlardan olacağı dedi ki hangi atlar yine dedim. Dedi, oğlum topuğu atlarımız vardı. Topuğu kıllı. atlarımız <laughs> vardı. Yok mu nene? Nerede oğul dedi. Ne dedi topuğu kıllı at kaldı. Ne göğsü kıllı yiğit kaldı dedi. Oo, teyze. O, o ikinci fenaymış. Ee, dedi oğul dedi bu köyün ismi neye Murat'ın bağı köyü bilirsiniz. Dedim bilmiyorum teyze. Dedi 4. Murat buradan sefere giderken sefer teşkilatından sorumlu. Yeniçeri ya da işte oradaki sorumlu olan general kumandan. İyacide hata yapıyor ve gecikiyor. Askeri birkaç saat aç bırakıyor. Orada Murat kızıyor. Sen benim askerimi sefere giden askerimi nasıl aç bırakırsın diye cezalandırıyor. Dönüşte de bir sürü ganimetlerle geri geliniyor. Savaş kazanılmış tabi. Yine aynı yerde hata yapınca Onu orada az diyor tabi. Neyse diyor ki yanınızda burada yetişebilecek ne kadar tohum varsa ganimetlerden çıkarın, doğasını okuyun, kazın, serpin, üstünü örtün. Ondan sonra ayrılım. Bundan sonra buradan geçen kurt kuş ve Türk askeri aç kalmayacak bir daha diyor. Vay Oğul be. diyor. O gün bugündür bazı yerlerde hala çiçek çıkar. O dördücü Murat'ı diktirdi yerlerden. Der. Buranın ismi 4. Murat'ın. Murat'ın bal köyü.